Deprem bölgesinde Saadet Partisi'nin kurmuş olduğu bir aşevi. Orada her gün yüzlerce insan sıcacık çorbasını içiyor, yemeğini yiyor. Gelinmiş oraya, bölgeye, kaldırın bu aşevini denilmiş. Sebep, sebep diye sorulduğunda neler söylenmiş? Bir bakalım. Önce sosyal medya üzerinden tartışmasına bakalım. Sonra Milli Gazete'den de okuruz bunu. Temel Karamollaoğlu önce sordu. Partimizin öncülüğünde Malatya'da kurulan ve günlük on bin kişilik yemek ikramı yapılan aşevimizi hangi gerekçe veya korkuyla kapatma kararı alıyorsunuz? Acaba bunda Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu çadırı ziyaret etmesinin bir ilgisi, gerekçesi olabilir mi? Hani ondan kaldırıyor olabilir misiniz diye bir soru da var tabii akıllarda. İktidarı uyarıyorum. Bu yanlış kararınızdan ve süreç boyunca sergilediğiniz bu bağnazlık ve aymazlıktan derhal vazgeçin. İnsanların orada güzel bir şekilde ki ihtiyaçları da var, yemek yiyebilmeleri neden engelleniyor diye Saadet Partisi sordu. Devam edelim. Başka sosyal medya paylaşımları da var. Temel Karamollaoğlu'na yakın bir isim, danışmanlığını yapan bir isim Hacı Murat Uzgur. Peki çadıra gelip kendisini vali yardımcısı olarak tanıtan. Şimdi bunun bir arkası var. Önce bir e, dezenformasyonla mücadele e, bir görsel var. Önce o görsele bakalım. Ondan sonra geri gelelim Hacı Murat Bey'in yapmış olduğu paylaşıma. Saadet Partisi'nin Malatya'da kurduğu aşevinin kapatılması veya engellenmesi söz konusu değildir. Dezenformasyonla mücadele merkezinden yapılan paylaşım. Bahse konu alanda geçici iş yerleri inşa edileceği için aşevi çadırı uygun başka bir alana taşınacaktır ve yeni yerinde faaliyetine devam edebilecektir. Doğru haber budur. Saadet Partisi'nin Malatya'da kurduğu aşevi Malatya Valiliği tarafından kapatıldığı iddiası manipülasyon içermektedir diyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından sosyal medya üzerinden paylaşımlar yapan Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Şimdi geri gelelim bir önceki tweet'e. Orada da peki madem öyle çadıra gelip kendisini vali yardımcısı olarak tanıtan kişi iki saate burayı boşaltın, aracınızı dahi görmeyeceğiz derken tam olarak neyi kastetti? Eğer bir yer gösterildiyse nere olduğunu belirtmeniz gerekmez mi? Aşevinin taşınması aşağıdaki tasarımı paylaşmak kadar basit değil. Hani bir görselle olur mu canım öyle şey, bu bir manipülasyon deniliyor görselle. Hani İletişim Başkanlığı'nın e, sorumluluğunda olan o hesaptan. E, kolay mı bir aşevinin alınması, götürülmesi, taşınması? İki saate buradan gidin.
Aracınızı dahi görmeyeceğiz diyen kişi kim diye soruyor Saadet Partisi. Milli Gazete'nin haberi Can Suyu aşevine valilik engeli şeklinde. Bakalım, günde on bin kişiye sıcak yemek sunuyordu burası. Bu çadır kaldırılması istendi. Şimdi onun tartışması ve akşam saatlerinde C H P de destek olmaya gitti. Ya olur mu böyle bir şey? Bu yanlıştan dönün demeye gitti. Can Suyu aşevinin önüne kavga koptu.
Birkaç tane provokatöre ben aldanmayacağım, kanmayacağım. Derdinizi dinlemeye geldim. Şurası.
Aşevi tartışması yumruklaşmaya vardı. Yumruklu saldırıya uğrayan C H P İl Başkanı arbededen sonra provokasyona gelmeyelim çağrısı yaptı.
Yana olan bunlara kanmasın. Benden yana olanlar böyle adamların oyununa gelmesin. Bir dakika.
Partimizin öncülüğünde Malatya'da kurulan ve günlük on bin kişilik yemek ikramı yapılan aşevimizi hangi gerekçe veya korkuyla kapatma kararı alıyorsunuz? İktidarı uyarıyorum. Bu yanlış kararınızdan ve süreç boyunca sergilediğiniz bu bağnazlık ve aymazlıktan derhal vazgeçin.
Kılıçdaroğlu dört gün önce Malatya'da ziyaret etmişti. Saadet Partisi'nin depremzedeler için oluşturduğu aşevinin Malatya Valiliği tarafından kapatılmak istendiğini Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu duyurmuş, Kılıçdaroğlu iktidara seslenmişti.
Milletimize bu kötülüğü yapmayın. Nefsinize yenilmeyin. Aşevinin siyaseti olmaz. Geçmiş olsun Temel Bey dostum.
C H P Malatya İl Başkanı Barış Yıldız, aşevinin valilik tarafından kaldırılmak istemesine tepki gösteren yurttaşlara destek vermek için bölgeye gitti. Yıldız yumruklu saldırıya uğradı.
Ben vatandaşı dinliyorum. Ben vatandaşı dinliyorum. Konuşmuyorum bile. Bak ben konuşmuyorum ama sen her vatandaşın her kelimesine sen niye cevap veriyorsun? Bırak vatandaş derdini anlasın ya. Halkın her söylediğine karşılık vererek ha, sürekli provokatif davranışlarda bulundu. Arkadaşlar zor zamanlar Allah yardımcımız olsun. Toplum olarak hep beraber birlik beraberlik içindeyiz. Birkaç tane provokatöre ben aldanmayacağım, kanmayacağım. Derdinizi dinlemeye geldim. Şurası.
Acı olay yaşıyoruz. Acı olay. Enkazımız hala yerde. Hala insanlar çadır bulamamış otuz yedinci gününde. otuz yedinci günde bu yağmurun altında insanlar bekliyor.
C H P İl Başkanı saldırganlardan şikayetçi oldu. Saldırıda bulunduğu öne sürülen iki kişi gözaltına alındı. C H P İl Başkanı Yıldız, Malatya Milletvekili Veli Ağbaba ile birlikte emniyet önünde açıklama yaptı. Saldırıda bulunan kişinin birkaç gün önce de benzer bir provokasyonda bulunduğunu öne sürdüler.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ziyaretinde provokasyon yaratan provokatif kişi daha önce utanarak söylüyorum Malatya'da bir kurumun başkanlığını yapmış bir zat halkla iletişim kurmamıza engel oldu.
Onlar ötekileştirebilir ama kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Kimseye farklı bakmayacağız. Siyasi görüşü AK Partili olur, M H P'li olur, farklı büyük birlikli olur, H D P'li olur. Herkes Malatya yaşayan herkes bizim kardeşimizdir.
Barış Yıldız olarak hiçbir şikayetim yok. Ama kamu vicdanı adına şikayetçiyim.